Herkese yepyeni videodan merhaba arkadaşlar. Valla bu uzun bir bölüm oldu. Nereden baksanız 20 dakikalık. Çünkü hem iş yoğunluğum çok arttı yaz sebebiyle. İşe gidiyorum geliyorum, rovu koyuyorum, rovdan çıkar, ıvır zıvır yap, zindan yap. Bayağı bir zorlu geçti bu video. Elimden geldiği kadarıyla çabaladım, uğraştım. Bu bölümü sizlere çıkardım. Umarım hoşunuza gider de keyif alırsınız. Arkadaşlar benim bu video içerisinde yaptıklarımı yapmayın. Siz normal benle birlikte gidenler normal şeyini gitsin. Çünkü ben bazen bazı şeyleri böyle gözüm kararı veriyor. Her şeyi bir anda böyle pap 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 basabiliyorum ya da böyle şey yapabiliyorum. Yok edebiliyorum yani. Öyle bir yeteneğim var çok şükür. <laughs> Tam battık derken arkadaşlar öyle gelen güzel bir upgrade ile öyle bir çıkardık ki inanılmaz oldu. Acayip keyif aldım. Artı 8 upgrade denedik bayağı bir. Hem heyecanlı hem de bir tık üzücü bir video oldu bu. <laughs> Ama alışkın zaten arkadaşlar, yani uğraşıyorum, çabalıyorum ama bir gün çok güzel bir item basacağım yani. O hissediyorum yani onu. Denemekten vazgeçmeyeceğim arkadaşlar. İlla güzel bir şekilde böyle top bir seviye, hani sizlere seyir zevkini çok yüksek bir şekilde çar yapmayı hedefliyorum. O yüzden bu yol çekilen bütün günahlar mübahtır. Yapma etme ıvır zıvır şöyle böyle muhabbetler illa gelecektir ama haklısınız. Ama denemeden de başaramayız. İlla ki ara ara deneyeceğiz. Upgrade'dir, ıvır zıvırdır, Grangem'de falan. Umarım dediğim gibi arkadaşlar bayağı bir benim açımdan bu video çıkarmak biraz zor oldu. İnşallah keyif alırsınız. Alırsınız bir tane beğeni bırakırsanız çok mutlu olurum diyorum ve o heyecan dolu videoya geçelim. Hadi bakalım. Dostlar günaydın. Yepyeni günden merhaba. Şöyle nöbete gittik geldik. Akşam da yine farmları çar. Ara ara üzerimizi boşalttık ettik mettik. 140 M vardı. Üzerimizde 140 M para vardı. Şu an 161 M oldu. 21 M gibi bir nakit para kastık. Bunları satalım hemen. 1 M 700K geliyor. Çok iyi. Buradan da 1 M 800K diyor buna. 4K bir şey olmaz ya. Buradan da 681K geliyor. Tak dedik. 165 M 863K gibi oldu. Yani 25 M nakit para kasmışız. Bir tane Epic SC'miz var. 26-27 M diyelim bunu. 27'den para yapmışık. Çok güzel abi. Şimdi arkadaşlar seriden zindan yapacağım. Sonra direkt uyuyacağım. Çok yorgunum. Çok yorucu geçiyor geceler. Bir de yaz ayı. Aman Allah'ım. Hadi bakalım son boşu görüşürüz. Şöyle ilk boss'umuz öldü. Bakalım herhangi bir drop var mı? Hadi oğlum at gari bir şey. Açtım. İlki baş. İkinci girip hemen geliyorum. İkinci boss'umuz da öldü. Fakat ben unutmuşum arkadaşlar peri çıkarmayı. Gördüm zaten Skillbook'la Ferrari token attı. Çıkarmam lazım lan bu periyi, ne yapmak lazım aslında. Biri boş biri dolu. Güzel. Arkadaşlar yattım kalktım. 12 son zindanımız vardı iki tane. Normalde ben bunları sabah bırakıyordum ama hava uykusuz bir şekilde geliyorum. Ondan sonra acayip üşeniyorum. En azından dedim vaktim de var. Hemen dedim seriden girivereyim. Bu yük üstümden kalksın. Yoksa abi yarım saat bir uğraşsan insana var böyle böyle havası düşüp düşüp duruyor. O yüzden zamanımız varken hemen yap çıkalım abi. Şöyle ilk boss'umuz öldü. Açtım ilki baş. İkinci girip geliyorum hemen. Üzerimden öyle bir yük gitti ki benim. Şu an şunu yapmak havadan beni bayağı bir rahatlattı. Açıyorum. Bu da boş. Şimdi mali slotu bırakacağız arkadaşlar. Pozisyon haklara 166 M 487K paramız var. Baba bakalım yarın ne kadar paramız olacak. Hadi bakalım.
Güzel bir sabahtan günaydın arkadaşlar. Slot'tan çıktık. Üzerine falan boşaltmıştım. Bu kadar kaldı. 3 tane epic geldi. An itibariyle kaç M vardı? 168 mi? 167 M mi? Dur bakayım onu. Arkadaşlar tam 166 M para varmış. Şu an 187 M para oldu. 21 M nakit para getirisi olmuş slotun. Ekstra da 3 tane epic SC ne yapar? Totalde arkadaşlar 24-25 M civarı para kastık. Allah bereket versin. 187 M. Valla devam ediyoruz arkadaşlar artık. Birazcık bu şekilde devam edeceğiz. Ondan sonra ara ara güzel videolar almaya çalışacağım. Hadi bakalım. Dostlar şimdi nöbete gideceğiz. Nöbet vakti. O maksat şöyle slotu geldik. Birazdan slotu gireceğiz. 18 tane epic. Hatta var ya ben şu üzerime parayı sıfırlayayım. Geliyorum. 17 tane epic banka koydum. Üzerimiz 187 M de koydum. 47K kaldı üzerimizde. Eğer DC MC yemezsek, internet falan gitmezse bakalım totalde ne kadar bırakacak burası. 12 saat önce slotu. Buradan 2,5 saat var. Bir de sabah 10 saat var. 8'de nöbetten gelince bakacağız bakalım. Gece ara ara TeamViewer'dan üzerime boss atacağım. Ona göre ayar çekeceğiz. Hadi bakalım. Let's go. Nöbetten geldim yeni. Üzerimiz dolmuş. Bugün çok bereketli farm oldu. Tam 4 tane Epic SC 22M 632K'da nakit para olmuş. Şunları bir satalım bakalım ne kadar gelecek. Üzerim değiştirmeden direkt vallahi bilgisayar başına oturdum. 1M 945K geliyor. Buradan da 1M 453K geliyor. 357K geliyor. Anlık para 26M 430K. 4 tane Epic SC 500 yapıyor. Arkadaşlar tam 32M para kasmışız. Allah bereket versin. Bugün çok güzel farmdı. 32M. Şimdi hazırlanacağım bir zindan yaparız. Bir duş alayım. Zindan boss'unu görüşürüz arkadaşlar. Hadi bakalım. İlk boss'umuz öldü. Bakalım herhangi bir drop var mı arkadaşlar? İnanın bir anda uykusundan yıkılıyorum. Açtık. İlki baş. İkinci seriden girip gelirim hemen. İkinci boss'umuz da öldü. Bakalım herhangi bir drop bir şey var mı? At artık bir drop. At baş. Yüzünden bizi üzdü. Devam ediyoruz bakalım hadi. Şöyle ilk boss'umuz öldü. Bakalım herhangi bir şey var mı acaba? Açtım. Baş. İkinci girip geliyorum hemen. İkinci boss'umuz da öldü. Bakalım arkadaşlar. Açtık. Ya bir şey atıyor ama çöp atıyor. Yoksa bugün yayın var. Bugün yayın yapacağız. 6 gibi Batu gelecek. Ondan sonra yayında olacağız. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar bugün Batu'nun doğum günüymüş. Hediyesini veriyoruz.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Bakalım ne geliyor.
Abisinden bir tane PCC. Bir de 31 coin.
Oo, döner ekmek.
<laughs> Güle güle kullan kardeşim.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Upgrade yaptığı beni hatırla. <laughs> Şimdi arkadaşlar bugün izinliyiz. Bugün de gece erken uyuyacağım. O yüzden şöyle üzerimizi boşaltalım. İki begimiz doldu. Yine bizim slottayız. Pozisyon olarak vazgeçilmez. 1M 691K geliyor buradan. Buradan 1.5M geliyor. Arkadaşlar üzerimiz para 222M çıktı. Nice. Yine üzerim dolduğu zaman ben size yine açar kaydı göstereyim. Hadi bakalım. Arkadaşlar uyuyup kalmışım. İnternet gitmiş. Çarda alacağınız yani çok fazla bir farm yapamadık. Saat 5.45 oldu. Batu çıkarmış yere. Vallahi 226 tane para oldu üzerimizde. Epic map'i yok. Şimdi pazar kuracağım. Bir daha yatacağım abi. En azından izinliyken dinleneyim. Böyle bir ara bir kayıt alayım dedim. Şimdi pazara gidiyorum. Hadi bakalım. Şöyle boss'umuz ölüyor. Bakalım herhangi bir şey var mı? Bayağıdan bir alamayız bir şey. Atıyor ama çöp atıyor. Açtık. Baş. Hemen seriden ikinci girip geliyorum. İkinci boss'umuz da öldü. Direkt açıyorum lan. Açtım.
İşte bu be. İşte bu, böyle takat bize ya. 10 numara. Hadi bakalım devam. Dostlar yeni pozisyon olarak. Normalde Batu'yla Hagar gittik. Orada farm atarken bir yandan yayındaydım. Yani dengesiz bir çıktı geldi, saat saat muhabbetler falan bıraktık o yüzden. Biz de geldik robot tutturduk. Buradan 698K geliyor. Yoksa güzel bir farm videosu daha geliyordu ekstradan bunun önüne ama maalesef artık gelemiyor. Buradan bayağı sağlam gelir. Hadi oğlum. Buradan 1M 931K geliyor. 170 yapar mıyız? Yapılmaz galiba. Buradan 1M 801K geliyor. Buradan 276K geliyor. 166M 598K oldu üzerimizde. Şimdi arkadaşlar ben yatacağım, uyuyacağım artık. Üzerimde doldu mu dolmadı mı Allah'a emanet duracak çarlar. Yarın da nöbet var. Uykumu alıp uyumam lazım bayağı bir. Artık kalkınca bakacağız. Hadi bakalım. Arkadaşlar en son aldığım kayıtla şu an aldığım kayıt arasında 11 saat ne falan var. 1980 geliyor. Öyle bir uyuyup kalmışım ki daha yeni kalkıyorum. Rob bitmiş, RP almış, RP almış 9'dan kalmış. Çar var ya böyle ölü çalışmış. Ekstra 3 tane Epic SC'm gelmiş. Üzerimizdeki para da 272 am olmuş. Şimdi yan çağrı pazar kuracağım. Abi hazırlanıp işe gideceğiz. Hadi bakalım. Şuna bakalım bir var mı bizlik bir şey. Bunlara katılalım yani. Arkadaşlar ilk boss'umuz ölüyor. 12'den önce de boss'umuz vardı. Giremedim. Uyuyup kalmışım. Çok yoğunum arkadaşlar. Roam mode bırakamıyoruz. Vallahi bilmiyorum nasıl olacak ama şu kutuyu açalım. İki boş. İkinci girelim. Bakalım inşallah oradan bir drop alırız. Arkadaşlar aşırı yoğunum ama bilmiyorum bakalım nasıl yapacağız. Arkadaşlar ikinci boss'umuz da öldü. Fakat şöyle bir şey var. Aynı odaya attı beni tekrardan. Büyük ihtimal bu kutu da boş. Aynı odaya atınca bakıyoruz hemen. Tak. Evet. Diğerinde aynı oda attı. Bu da aynı oda. İtem vermedi. Şimdi ben bir video yapacağım arkadaşlar. Zindan videosu böyle 30 gün ama bugünkünü kaçırdık ya sabah. İnanın o kadar yorgun geçiyor ki bilgisayara oturacak, oyuna harcayacak olduğum zamanım yok. O yüzden bilemiyorum. Hani birazcık geç olacak bazı şeyler ama artık müsait olduğumuz zaman olduğunca, yani müsait olduğunca olacak. Hadi bakalım. Tamam. Arkadaşlar şimdi pazar çağımızı geçtik. Şu gördüğünüz Jeremy var ya, bir türlü satılmıyor. Arkanamız vardı. Arkanı sattık. Oradan 54'ten para geldi. Şunu bir GB koyuyorum arkadaşlar, tamam mı? Bak satacak mı acaba? Çok merak ediyorum. Bunu koyacağım. Hazırlanacağım. Nöbete gideceğim. Bakalım yarın sabah burada duruyor mu durmuyor mu? Arkadaşlar bunlar gelince üzerimizdeki para nereden baksa 430 M gibi para olacak. Bir de 120 M gibi bir paramız var. Borcumuz çara. O da gelince 5.5 GB paramız olacak. Tertemiz. Hadi bakalım. Arkadaşlar günaydın. Yepyeni günden merhaba. Şöyle baktım Cereme zihni satılmamış. Valla en sonu bunu 8 açacağım ben ama bakalım. Şöyle iki tane Lucky Draw açılmış arkadaşlar. Buna katılasım var. Bakalım hata gaza belki buradan bir şeyler çıkar. Şunları ben bir halledeyim, hemen geliyorum. Şimdi ben bunları böyle 5'e basıyorum arkadaşlar. Bir de hepsi yeniyormuş. Ne gülerim var ya. <laughs> Aha bakalım bu olacak mı? 4. Bir de o kadar para harcıyorsun. Ne dedim? <laughs> 37'den para kaldı. Şunu 8 yapmam yok mu peki? Yok ya. Ne şu Golden deneyelim. Golden bizi şuradan bir tane 7 çıkarması lazım. 7 ile çıkarmamız lazım. Yoksa ananı satayım. Lan bir tane piksel boşa gitti ya.
Ne? Oğlum biri 2 yandı lan. Oha. Şaka mı lan bu? 4 oldu. Hadi ver 5. <laughs> Oğlum ne? Şaka mı bu lan? Abi hiçbir şans olmaz. Ulan kaç para harcadım bak, kendine gel. Beni deli etme. Kendine gel. Şuradan bir tane bizi yedi ver. Asaplarımı bozma. Allah Allah. Oğlum bu da baston muyuz ya? Kaç para harcayacağız lan? Kaç para harcadık 2 dakikada? Anam kafayı yersin ya millet. 9'a 10'a basıyor millet. Farkında mısın kardeşim sen? 4'e item artı 2 item yanıyor ya. Allah Allah. Çok ilginç. Çok ilginç gerçekten. İnşallah yani 7 olursun diyeceğim ama ulan hiçbir şey yapmasak 54'ten paramız vardı ya. Vallahi arkadaşlar bunun 7 gelmesi lazım. Yani yoksa onlar bir şey yok. Bunun 7 gelmesi lazım. Ya hak. Hadi lan gel lan. Sabah sabah bizi üzme. Vallahi 2 dakikada elden para yedik lan. Yazıktır. İnattır. Tam şurada kuracağım. Gelmiş olan. Ben bir şey demiyorum arkadaşlar. Lakımaki ıvızır Allah belasını versin. Koyduğumuz 5'i. Yok sinirden ben şimdi 8'de açacağım. Neyse arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar vallahi çok sıkıldım. Biliyorum kızacaksınız ama 10 gündür bunu bir GB'den satmaya çalışıyorum. Olmuyor. Gitmiyor. 2 dakika içinde 54 tane para yedik. İnanın var ya bakın çok zoruma gidiyor bazen bazı şeyler. Ama inadına inadına bastım amına koyayım. Hadi lan. Yanacaksın biliyorum ama içimden bir atmak geldi ya. Gitsin abi. PMM gelir mi diyeceğim ama PMM gelmedi. Yanmış. Çok güzel. 1.5 GB nasıl şey olur. Yapacak bir şey yok arkadaşlar yani. Geçse bile hiç sevmeyecektim. Baktı bak yan gidiyor arkadaşlar. 15 tane green gem aldım. 15 adet green gem'de güzel bir şey gelecek mi? Başlat bakalım. Hadi oğlum. Bayağıdan beri kırmıyoruz. At güzel bir şey. Yaparsın lan. Bas oğlum. Ah be. Ama onu atacağına şöyle fırdır fırdır bir Bull Dragonic giderdi be. At hadi bir tek at lan. At oğlum. Hadi lan. Yap lan şovunu. Son 3. Batırma lan bizi. Son 2. Hadi lan. Son 1. Aa, battık. <laughs> Battık battık. Battık battık. Yapma lan 5'e.
Kat atıp bakalım. Hayırlı olsun. Şuradan bir de atak hızı bir 10 GB gelir. <laughs> Çok tatlı olur. Hadi bakalım. Şöyle ilk boss'umuz öldü. Bakalım arkadaşlar herhangi bir drop var mı? Hadi oğlum. Skill book güzel. Boş atmadı çok şükür. Boş gelmedi abi. 10 numara. Bu arada arkadaşlar 4 GB paramız var. Arsword 8 alacağız. Biraz da para denkleştirelim. 8 Arsword geliyor buraya. Çünkü silah çok önemli. İkinciye girip geliyorum hemen. İkinci boss'um da öldü arkadaşlar. Yemek yiyeceğim. Açtım. Of, bunlar skill book. Çok güzel lan. 2'de 2. Neyse bakalım. Kaçıyorum. Arkadaşlar çok güzel bir şey yapıyorum. Hazır mısınız? Olmaz ama <laughs> bilmiyorum, içine atasım geldi. Şöyle de 1373 artı 8 Sword. Yani şey attık olmadı. Acaba bu olur mu? Bismillah dedim. Allah'ım. Ya şöyle bir şaka yapsana be sabah sabah. Bize bir şaka yap da var ya, çok güzel olacak ya. Ya hak dedim. Kapattım gözümü. Yandı ya. Kesin yandı. Kesin yandı. Kapattım. Kesin yandı değil mi? Şimdi arkadaşlar o kadar gel git paramat ıvızırat. Şimdi kuracağım pazar. Ya aslında yapmamam gerekiyor ama bu diyelim. Böyle 8'e 8'e dememiz lazım. Ama ve lakin ne yapalım? 6 GB'den red dedim ve koyun kurdum. Açarım. Evet yanmışlar. Orada yazıyorum zaten. Nice. Neyse bakalım arkadaşlar. <laughs> Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. Arkadaşlar patron çıldırdı. 4 tane Art Sword artı 7. Bakalım bunların içerisinden bir tane 8 çıkacak mı? 8 çıkarsa çarımız hazır ulan. Yandı. <clears throat> Hadi be oğlum be. Yaparsın lan. Yaparsın lan. Yaptı bizi bir sevindir lan. Hadi be aslan parçası. Hadi be oğlum. Hadi be paşam. Kaptırdı gel lan. Sonuncuya bakamayacağım. Sonuncuya bakamayacağım dostlar. Ya. Allah. Yandı deme. Yandı yandı. Yandı yandı. Yandı yandı. Bir tane STROM bakacağım ya. 170'e. Gel lan buraya. 4 alalım. Açtım. Yanlış. Bakalım bu şey yapacak mı? 1. Şöyle 2. Şöyle 3. Şöyle 4. Çok güzel. Arkadaşlar şunları hemen yakayım. İnşallah 7 olmaz. Ve 7 olacak. Bak biliyorum ya. Ben biliyorum abi. Ben biliyorum abi. İlk attım 7. Benim 7 şeyimi de aldı götürdü böyle. Bakamayacağım. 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 Hadi oğlum geçtir artı 6'ya be. Olsun artı 6 be. Olsun artı 6 be. Yanmasın lan. Aa, göremedim, yandı galiba. Açıyorum. Açtım. Artı 6. İşte bu. Güzelim basıyorum. Kapatıyorum. Skeç geliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi oğlum ya. Hak dedim. Geçsin be. Geçsin be. Yanmasın lan. Geliyorum hemen. Evet plan da gelmemiş ama yandım acaba.
Geçmiş, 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 geçmiş. <laughs> Arkadaşlar bütün her şeyi çıkardım. Kardeyiz. <laughs> Aa, kardeyiz. 69 M kardayız. Kardayız, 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 kardayız. Yavrum benim be. <laughs> İşte bu be. İşte bu be. İşte bu be. İşte bu be. Neyse bakalım arkadaş. Önce üzdü sonra güldürdü. Arkadaşlar şimdi Brawl Pendant alacağız. O max'a birazcık paramız eksik. Aslında büyük kursak alırız da 165 M. Ama şöyle işe hiç şey yapmaya gerek yok abi. Şurada bir 12 kadar döneceğim. Uykum da var ama vallahi yapacak bir şey yok. Şeyler var, defter var şunlar. Her şey sıfırdan ses için. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Oğlum 20'leri dönüyorum lan ben burayı. Bakayım Master Skill'i nasıl döneceğiz? Böyle vuralım bakalım. İyi lan, güzel kesiyoruz yine ya. Bir de böyle bazen arkadaş farm atıyoruz, ıvzır yapıyoruz. Ara ara kaydını alıp ara ara kaydını alamıyorum. O kayıtlar genellikle raw kayıtları falan oluyor. Yani o maksat arkadaşlar çarımıza borcumuz vardı. Onları tamamlayınca 6 GB yaptık. O Artsword'ları ben bilek denedim ki hem ucuzdu. Eğer geçseydi arkadaşlar full artı 2 Brawler set yapıyorduk. Ya bazen de o şansı kendin yaratman lazım. Denemen lazım. Bu STROM geçmişse diye mob koydu ama Allah şu yine bu geçti. Yani bazen böyle şeyleri denemek lazım arkadaşlar. Bazen bir tutturdum o şans o kadar güzel yerlere götürüyor ki. Arvard'da ben asısımla nereden baksanız bir 30-40 bin TL'lik upgrade yaptırdım yani arkadaşlar. Onu bilenler, onu izleyenler varsa bilir zaten. O şans bir vurdu mu Radiant setimi kendim bastım. O zaman Crimson Bow onu kendim bastım. Bayağı şey yaptık yani. Farmlar marmlar. Ya işte bazen denemek lazım. O yüzden çok şey yapmayın yani, deneme etme falan değil de ara ara ufak ufak yeni deneriz böyle şeyler. Bazen güldürür, bazen ağlatır, yapacak bir şey yok. O yüzden 1,5 saat şimdi buradayım arkadaşlar. Bakalım 1,5 saat sonra üzerime sıfırlarım. Aa, 500K var. 500K bankaya bırakacağız. 1,5 saat sonra bakalım kaç para kasacağız buradan. Birer tane daha 12 epic aldım üzerime. Çünkü buradan sonra robot tutturacağım. En son işe giderken pazar kuracağız. Bu pazar kuracağız. O yüzden şimdi bu şekilde 10M'e yakın para kasarsak çok güzel olur. Bir de Row'da da bir 10M civarı kasarız büyük ihtimalle. Ondan sonra takımımızı da alırız. Hadi bakalım, çok da fazla uzatmayayım, devam edeyim. Arkadaşlar hemen bir 3 saat olacak. 2M 200K gibi para kastık. 500K'ya bıraktım bankaya. Bakalım burada ne kadar geliyor. Epic ya da 13 seyirci yapmadı. Keşke atsaydı var ya, çok güzel olacaktı ama. Buradan 2M 286K geliyor. Çok iyi lan. Bakalım buradan ne kadar geliyor. Buradan 2.5M geliyor. Buradan da 896K geliyor. Hemen hemen 8M para kastık. Allah gidersin. Normal arkadaşlar siz ne yapacaktım ama çok uykum var. Slotu salacağım. Bakalım akşam 6'ya kadar kaç para kasacak. Allah'tan boş arkadaşlar. Geldim slotu hemen. Birlikte açıverelim slotu. Ondan sonra ben AFK bırakayım. Ya hak of, ne vuruyorum lan. Ne vuruyorum lan. Totalde 6 saat dönecek burada rolla. Üzerine boşaltamayacağım. Uyuyacağım çünkü. 7M, hadi 8M diyeyim bunu. Bakalım 8M üzerine 6 saatte ne kadar para gelecek. Ama şöyle bir güzelliği var. Epic'le 13 gelebilir. Ve akşam 6'da görüşürüz arkadaşlar. Hadi bakalım.
Arkadaşlar üzerimde olmuş. Daha uyuyacağım. O yüzden şöyle alayım dedim video kaydını. Bir tane epik gelmiş. Diğer epiklerden de güzel gelmiş. 1M 315K geliyor buradan. Ara ara kalktım valla şey yaptım. Üzerim mega aldım. 1M 801K geliyor. Abi buradaki olay hem epik hem unik hem artı takılar. Aslında buranın getirisi var ya, çok sağlam. Buradan da 400K diyelim. 14M 400K yapmış. Bir saat daha var, büyük ihtimalle üzeri falan yine dolar. Bakalım ona göre açar gitmeden gösteririm arkadaşlar. Abi bu arada ayakta neden alıyorsun böyle şekil diyorsanız. Bakın abi. Benim çilek eli geçirmiş koltuğu, o da rahatsız olmasın diye. Yani o yanlış anlamayın yani. <laughs> Arkadaşlar günaydın, nöbetten geldim. Dün normal pazara bıraktım çarı ama dedim ki öğlen rov akıyor. Abi rovu bırakalım. Hemen şöyle bir hesap edeceğiz. Dün üzerimiz 7.5 para vardı arkadaşlar. Şu an üzerimizi şunları bir satalım bakalım ne kadar para olacak. Buradan 959K geliyor. Ben gecede full üzerimi boşalttım. Abi nöbetteyken bile TeamViewer üzerinden kullanmak, şey yapmak çok güzel bir şey. Buradan 61K geliyor. Arkadaşlar solda bıraktığımızda bir tane epimiz, bir tane unimiz vardı. 6 tane epik seyirci gelmiş. 31 M para. Şimdi 7.5'u bırakalım bir. Güzel bir hesap yapalım. Şöyle bu takıları da hesaplayacağız. 150K'dan. Hadi bunu 24M diyelim. 100 olsun 24M. Arkadaşlar 6 tane epik ne yapıyor? 6 tane epik 8M diyelim. 32M oldu. 15 tane takımız 5M kadar bir para yapıyor. 37M gibi bir farm atmış olduk. Allah bereket versin. Bunları müsaade olduğum zaman satacağım zaten. Nöbetten geldim. Çok yorgunum. Daha zindan duruyor. Zindan yapacağız. Ivız yapacağız. Arkadaşlar daha gideceğiz. Total paramızı alalım bakalım üzerimizi. Totalde 196M para var. Bakalım Brover Pendant ne kadar? 194M. Tabii ben bunları büyük kuracağım arkadaşlar. Sonra şunları satacağız. Buradan bir 60M para gelecek bunlardan. Bunları satacağız. Ona göre güzel bir diğer bölümü de takı setimizi koymuş oluruz. Arkadaşlar bu videoda bu şekildeydi. Çok fazla bir kayıt var. Daha onları ekleyeceğim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Elimle geldiği kadarıyla arkadaşlar uğraşıyorum, duruyorum. Sizler de bu gayrete bir beğeni bırakmayı unutmayın. Bir sonraki yeni videoya görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.